Rabbimiz şöyle buyuruyor. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Orada diyor ki Rabbimiz, size kendi içinizden andolsun sizi çok seven bir peygamber geldi. Yani sizin acı çekmeniz ona çok büyük acılar verir e, diye söylüyor. Burada Rabbimiz bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizi ne kadar çok sevdiğini hatırlatıyor, söylüyor değerli kardeşlerim. Bir gün e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namaz kılarken ümmetine dua ediyor. Gece vakti, teheccüd vaktinde Hazreti Ayşe annemiz diyor ki bana dua eder misin? Resul Efendimiz diyor ki Allah'ım Hazreti Allah'ım Ayşe'nin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışla diyor. Böyle deyince Hazreti Ayşe annemiz gülümsemiş ve çok seviniyor. Resul Efendimiz diyor ki mutlu oldun mu? Çok mutlu oldum diyor. Diyor ki ben bu duayı her gün ümmetime yapıyorum diyor. Dikkat edin. Resul Efendimiz bize dua ediyor. Onun yolundan gitmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.